Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ebys dağıtım planı oluşturma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Burada yapacağınız işlem oldukça basit. Birden fazla yere yazılacak olan dağıtımlı yazılarda gönderilecek yerlerin teker teker seçilmesi yerine kayıtlı bir dağıtım planı seçerek evrakın dağıtım planının içerisine gitmesi sağlanmaktadır. Ama siz bu planı oluşturmak istiyorsanız ebys sistemi üzerinde dağıtım planı seçeneğini tıklayın. Oluşturulacak dağıtım planı sayesinde bunlar ne diyelim ebys sistemi üzerindeki bir evrak istediğiniz kurumlara dağıtılacaktır. Bunun bilgisini paylaşalım. Sadece ebys sistemindeki menüde bunun seçili olması ve bulunması gerekmektedir. Ardından zaten ekrandaki adımlar size dağıtım planı oluşturmaya direkt olarak götürecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.